Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Şehoğlu. E, derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzunca bir süredir yine ders çekemedik arkadaşlar, İş yoğunluğundan dolayı. En son arkadaşlar e, makalede makaleler bölümünde kategorileri yapmıştık hatırlarsanız. E, bu sayfayı tek sayfada hani tek sayfa üzerinden halletmiştik. Şimdi e, kategori kısmından sonra makale yönetimine geçeceğiz artık. Burada tabii hani makale yönetiminde biz bir resim ekleme, yani upload sınıfı şeyini de yazacağız. E, fonksiyonunu da yazacağız veya işte kodlarını da yazacağız. Hemen geçelim arkadaşlar. Önce bir panelimize bir giriş yapalım. E, Kontrol P H P'di sanırım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı idi diye hatırlıyorum. Doğruymuş. Makale yönetimine geldik. Kategorilere geldik. Burada bunu tek sayfada yapmıştık hatırlarsanız. Direkt kategori, ana kategori diye seçersek zaten o ana kategori şeklinde ekleyecekti. Buradan birini seçip eklersek onun alt kategorisi olarak ekleyecekti arkadaşlar. Şurada bakın. Ana kategori P H P derslerinin alt kategorisiymiş bir tanesi de. Şöyle. E, hatta bunlara e, dilersek hani ana alt kategorilere bir işaret koyabiliriz. Buna da yok, öyle listelememişiz. Tamam, şimdilik böyle kalsın. Hızlı bir şekilde bitirebilmek için arkadaşlar. Ee, burada başka ne yapabiliriz? Hemen şöyle bir sayfalarıma bakayım. Ee, makale ekle sayfam var ama içi boş görünüyor. O da hangisi? Şu muhtemelen. Evet. Arkadaşlar e, makale ekle sayfasının e, formu şu ekle sayfamızın formu ile aynı olabilir. Çünkü burada çok bir değişiklik olmayacak formda. Hatta e, C K Finder Editor falan hepsini kullanacağız burada. Direkt bunu kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Tabi e, burada değişik olan yerler var. Mesela şu say, hani burada artık update yapmayacağız biz. Direkt ekleme işlemi olacağı için direkt şu ekleme fonksiyonu ile işimiz var. Şöyle yaparsak düzenlemiş olduk. Ve burada yazma işlemi yapmayacağız. Yine siliyoruz. Ee, başka ne yapmayacağız? Başka. Dolayısıyla hani yazma işlemi yapmayacağımız için e, şu post'tan hariç kısmını, yani Şu kısmını direkt şöyle yapabilirim. Direkt şöyle bir silelim. Aslında burada hani bunu yapmamıza da gerek yok ama ben bilerek yapıyorum. Çünkü diyelim ki hani kayıt için gönderdik formumuzu ama işte bir başlık eklemek zorunluydu. Biz başlığı işte eklemedik, örnek veriyorum. Bir daha hepsi sıfırlanmasın. Ona göre direkt yazalım diğer kısımlarını diye. Şu text alanının üstüne bir resim diye koyalım. Input type e, file olacak arkadaşlar. Name'i veri tabanındaki adımız neydi? E, ona göre yapalım istiyorum. I M G'ymiş. Hemen yine gelelim. I M G yapalım. Tamamdır herhalde. Şöyle şöyle kapatalım. Resim dedik. Ee, başka bir şey var mı? Yok gibi duruyor. Hemen sayfama bakayım. Geldi mi formum? Evet, formum geldi. İşte resim de geldi. Bakın arkadaşlar. Direkt zaten geliyor. Resim olayı zorunlu olmayacak makalede. Çünkü e, bu içeriye de resimler ekleyebileceğiz. Bunu sunucuya attığımızı hatırlarsanız. E, C K Finder'ı da eklemiştik. Şimdi arkadaşlar hemen e, devam edelim şuradan. Biz postu gönderdik. Posta işte title zorunlu dedik. Başlığı boş bırakamazsınız dedik. Daha sonra e, resim gönderdiyse diye bir devam edelim. Şöyle bir image name diye bir oluşturalım. Resim yüklemek için arkadaşlar bunu biz hızlı P H P derslerinde falan görmedik diye hatırlıyorum. Ama bunu çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Files e, metodu mu diyelim artık ya da neyse artık. Bunu kullanacağız. Süper global mi geçiyor bu?
Burada arkadaşlar bu e, dizi şeklinde gönderiyor. Birinci alanımız yani şöyle yazılıyor. Hemen göstereyim. Birinci alanımız e, bizim resimde hani file upload'da göndermiş olduğumuz name kısmı, yani bu image olacak. E, bu dizimizin adı, sonra bu dizimizin içerisindeki değerler var arkadaşlar. Mesela bunun adına ulaşmak için dizimizin name olayı var. Şimdi bu name olayını bir yapalım. Name boşsa hani yapmayacağız ya. If diyelim. Şöyle image name değilse eşittir boşa şeklinde hemen fonksiyonumu bu içeriye yazacağım. Bu şekilde. Else kısmı da olacak bunun. Onu da izah edeceğim. Anlayacaksınız birazdan. Şimdi arkadaşlar e, baktık ki e, resim var. Yani gelmiş. Name gelmiş. Name geldiğine göre demek ki e, dizinin içerisinde bir değer gelmiş ki dizi ile birlikte bir e, olay göndermişiz. Bir dosya göndermişiz burada. Name'den sonra e, bize ne lazım? E, boyut lazım. Şöyle image size diyelim. Arkadaşlar klavyeyi değiştirdim. Maalesef e, alışamıyorum klavyeye. Kusuruma bakmayın. File istiyorum. Yaklaşık olarak bir yedi sekiz yıl kullandığım klavyeyi değiştirmek zorunda kaldım. Yani bu işe başladığımdan beri kullandığım klavyeyi değiştiriyorum. Yine burası image olacak gönderdiğimiz. Buraya e, ne artık göndereceğiz? Boyut olduğu için boyut size ile alınıyor. Kopyalayalım. Devam edelim. Hani sırayla gitsin işlemi. If diyeceğim. Image size büyükse neyden alsın olsun? Mesela beş yüz kilobayt. Bu byte cinsi miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. O yüzden beş yüz bin byte yaklaşık beş yüz, beş kilo beş yüz kilobayta eşit oluyor. Yani yarım megabayta. Hemen büyükse kısmında bir uyarımızı verelim. Mesaj uyar var bakın burada. Mesaj uyarı var. Geliyoruz. E, parametresi boşsa hataydı arkadaşlar hatırlarsanız. Mesaj kısmına yazalım. Resim boyutu beş yüz kilobayt olmalıdır dedim direkt.
Ama e, devam ediyor tabii doğal olarak burada. Resim eklenemedi diyecek. Yine mesaj uyarı diyorum. E, bilgi miydi? Bilgiydi sanırım. Yazalım. Resmi daha sonra şeklinde bir uyarı verelim. Bu kozaya gitmek istiyorum ben. Nasıl acaba? Neyse. Şuradan fonksiyonlar sanırım. Tools değil. Evet. Bulabilirsek şuradaydı. Neymiş? Ee, int'miş. Baktığımız iyi oldu. Bunu aldık. Ve else kısmına geçtik. Şimdi burada artık e, hatamız varsa artık işlemi öldürdük ve else kısmına geçtik. Else kısmından devam ediyoruz. Ne ile devam ediyoruz? E, bu sefer bize ne lazım arkadaşlar? E, tipini kontrol etmiyorum ben. Çünkü nasıl izah edeyim? Direkt uzantıyı kontrol ediyorum. Bu tabii riskli bir durum ama ben böyle yapıyorum. Çünkü panele erişim yetkim sadece benim var. Öyle düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burada e, uzantıyı almamız lazım. Uzantıyı e, iki fonksiyon, iki yöntemle alıyorum ben. Öyle izah edeyim size. Nedir bunlar? Daha doğrusu iki yöntem demeyelim de iki adımla diyelim. E, burada bir image name var benim. Şuradan devam ediyorum. Bakın. Image name e, image uzantı diyelim. Burada arkadaşlar e, P H P'nin kendi fonksiyonu explode fonksiyonu var. Bu parçalama işine yarıyor. E, birinci değerimize hani nereden son, sona parçalayacağız onu yazıyoruz. Neye göre parçalayacağız yani? Ben diyorum ki bunu noktaya göre parçala. Neyi parçala? Image name'i parçala diye direkt e, Tekrardan yine aynı şekilde e, devam ediyorum image uzantı diye. İkinci fonksiyonum P H P'nin e, end fonksiyonu. Normalde bu ikisini bir arada da yazabilirsiniz ama e, tek tek yazıyorum ben. Hani bazı sürümlerde açıkçası hata aldım bu konuda. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Onu izah edeyim. E, image uzantı bu parçalıyor explode ve bunu e, bir dizi haline getiriyor. Uzantı, image uzantı değişkenimi. E, bu işlemde bu dizinin en sondaki kısmını alıyor. Yani dizimizde işte bir, iki, üç, dört, beş yani sıralı bir rakamlar var. Bunu yazdığım zaman beşincisini alıyor. Öyle durumu anlayın. Şimdi bunu da yaptıktan sonra bir hatta şunu da yapabiliriz. Ee, önemli kısmı bu. E, str to, to lower. Bu da e, küçük harfe çeviriyor arkadaşlar. Bunu da kullanmakta str to lower. Tabi burada olmaz bu. Şurada olacak. Daha sonra uzantımı ben kontrol edebilirim. If image uzantı diyorum buradan bakın arkadaşlar. Direkt işte ne? Eşittir eşitse neye? Ee, ben ne kabul ediyorum? JPEG ya da image uzantı eşittir eşitse nedir? P N G. Şunu var mı hala böyle bilmiyorum da bir yine de yazıyorum ben bunu arkadaşlar. JPEG yazalım şöyle. Tamam. Bunlar ise direkt yani direkt e, işlemimizi yaptırıyoruz. Değilse kısmı yine else kısmı. Hatta pardon, şurada bir şöyle bir değişken yazalım. Image diye arkadaşlar. Image'imiz burada boş olacak. Neden olduğunu anlayacaksınız. Yine burada bir uyarıları verelim. Ee, sonradan ekleyebilirsiniz. Resim ee, ne olabilir? J P G diyelim. Ya da P N G olmalıdır.
olmalıdır diyelim. Şimdi evet, buraya da geçtik. Artık e, resmimize bir isim vereceğiz. O yüzden direkt diyorum ki ben image name diyorum artık, eşittir ta image ne diyelim. Karışmasın kimsenin kafası, direkt yazıyorum. Burada e, Unique I D de kullanabilirsiniz resimlerde ya da e, hani resimlere Google indeksliyor biliyorsunuz. E, onun için şunu da yapabilirsiniz. Direkt U R L nokta birleştirme yapacağız şimdi. Nokta nokta e, değişken image uzantı diyebiliriz arkadaşlar. Ne yaptı? E, şuradaki U R L'i işte ne işte atıyorum e, Mahmut nokta jpeg şekline çevirdi. Biz halbuki resmi atıyorum işte resimleri nokta jpeg göndermiştik. Bunu böyle çevirdi. Çevirme işleminden sonra artık e, ekleme işlemine geçebiliriz. If burada resim ekleme fonksiyonu bir save olarak var. Dosya kaydetme. Save resmi, save öyle bir şeydi. Çok kullanmadığım için unutuyorum bunu. Bir de e, resim eklerken benim kullandığım no uploaded file. Bakın hemen geldi. Burada yine e, iki parametre geliyor buraya. Birincisi unuttuğumuz bir kısım. Tabii yine hemen image temp yazacağız. E, files'ın birincisi yine image olacak. İkincisi bu sefer arkadaşlar temp name'i alıyoruz. Name değil, temp name alıyoruz. O da bu dosyanın yüklerken e, bir arka planda oluşturduğu bir isim var. E, onu alıyoruz şu anda. Resim ekleme iki tane kısım oluyor. Birincisi temp name alıyor. Image temp'i alıyoruz. Bu temp, yani bu yoldan diyelim alıyoruz. Hedef olacak bir de. Hedefimiz ne arkadaşlar? Bir geri çıkalım. E, neredeydi benim resimlerim? Images diyeceğim. Altında Images'in altında e, makaleler olsun. Böyle olacak. Burada bakın yine devam ediyorum. Hedef diyorum. Hedef nokta, yine birleştirme operatörü kullanıp artık e, neydi yeni dosyam, neredeydi benim? E, şuydu bakın. Direkt bunu aldım. E, gönderdim. Başarılıysa yani bu art, buradan otomatik olarak varsayılan true false hani şeklinde döndürüyor veya yani o şekilde döndürüyor diyelim. Hata bastırmayı zaten kullandık. Başarılıysa arkadaşlar resim eklenmiş demektir. O zaman artık image değişkenim şöyle olacak. Image, hatta sona bunu koyacağım için virgül image diyelim. Eşittir. Şöyle kullanacağım. Image ne olacak? Ve burada kod bitecek arkadaşlar. Hatalıysa yine şu kısmı, yani else kısmı gelecek. Resim eklemedi diyeceğiz direkt. Daha sonra ekleyebilirsiniz şeklinde. Ee, şu bölümü yorum, yorum satırına çevireceğim. Neydi bunu kısa yol. Hadi bakalım. Şöyle eklemeyecek çünkü. Direkt hani resim yüklemeyi bir test edelim. Yani else kısmı var. Neymiş bu else kısmı? Image name boşsa. Boşsa bir şey yapmaya gerek yok. Boşsa direkt buraya alacağız. Yine böyle olacak. Hemen gelelim arkadaşlar. Ee, nerede sayfam? Şurada. Sayfama girdim. Herhangi bir hata yok. Bunu göndermem lazım. Test e, yapıyorum dedim. Ve bir tane resim bulmam lazım. Nerede? Herhangi bir resim şöyle. Kaydet dedim. Image değişkeni diyor yirminci satırda bir hata veriyor. Undefined index. Bu diyor e, yok diyor bana. Image değişkeni. yirminci satıra bir geliyorum. Nerede yirminci satır?
Bak sırayla şurada bir he, pardon. Evet evet. En önemli şeyi unuttuk arkadaşlar. Özür dilerim. Form e, burada forma bir özellik eklememiz lazımdı. Enctyped. Burada multi. Burada püf noktası. Multipart form form data. Bunu eklememiz lazım arkadaşlar. Önemli bir <coughs> kısmı dosya gönderirken. Hemen şimdi gönül rahatlığıyla yapabiliriz. Test yapıyorum, kaldı bakın. Veriyoruz. Belki şu anda eklemeyebilir. Evet ama şimdi ekleyecek. Çünkü artık yeni form yazdı oraya. Tıkladık. Gitti. Nerede peki resim? Bakalım gitmiş mi yerine? Geldi bakın. Bakın e, Türkçe karakterlerini ve boşluklarını temizleyip ekledi arkadaşlar. Herhangi bir sorunumuz yok. Bu derste resim ekleme işlemini yaptık. Bir sonraki dersimiz artık işin basit kısmı. İşin basit kısmı e, kayıtı içeriye ekleme var arkadaşlar. Sayfayı kapatalım da başımız belaya girmesin. <laughs> Şöyle. Tamam arkadaşlar, bu kısmı. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.